Fin Kültürü ve Ahlak Bilgisi'nden yeniden merhaba. Bu hafta biraz eski bir konuya döneceğim. O da Fince ile Türkçe arasındaki bağlantılar. Daha önce bir video yapmıştım. Belki seyretmişsinizdir o videoyu. O video en çok izlenen videolardan biri oldu. En çok da yorum olan videolardan biri oldu. Birçok kişi orada anlattığım fikirleri beğenmiyor ki aslında o fikirler benim fikirlerim değil. Genel olarak bu sahadaki insanların fikirlerini yansıttığını düşündüğüm için onları aldım. Onlardan bahsettim. Burada diyordum ki işte Fince ile Türkçe arasında bir akrabalık bağı yok. Artık bu geçmişte kalmış bir hipotez gibi, gerçek değil. Buna gelen işte bir takım eleştiriler var. İşte eleştirilerin bir kısmı benim aptal olduğum veya işte genetikten zaten anlamadım. Çünkü aslında benim genetik değil, doktoram var. Veyahut işte Batı biliminin etkisinde kaldığım. Yani bir yandan Finler, Türkler kardeş oluyorlar ama bir yandan da Finler batılı olmuş oluyor aynı anda. Böyle eleştiriler geliyordu. Bu esnada gördüğüm videolardan biri aslında Helsinki Üniversitesi'nde çalışan bir Türkoloğun videosuydu. Doktor Uluhan Özalan. O kendisi başka Doktor Önder Çangal'ın, Sayın Doktor Önder Çangal'ın video kanalındaki bir videosunda buradaki görüş açısından bahsediyor. Bu Ural Altay Türk veya Finlandiya Türkçe, Fince Türkçe akrabalığı görüşleri üzerine. İsterseniz biraz da onu dinleyin. Sonra ben bugünkü konuya geleyim.
Bilmiyorum ama bunun bir sebebi belki de Altay dilleri teorisinin artık çözülmesi, eskisi kadar kabul edilebilir bir teori olmaktan uzak olması geliyor. Tabii biz Türkiye'den bakınca yani Altay dilleri teorisi çok hala geçerliliği olan ve inandığımız bir teori ama Türkiye dışında artık bu diller arasında Ural Altay dilleri zaten hiç gündeme bile gelmiyor. Yani geçerliliği kabul edilen bir teori değil en azından bu ortamda. Yani Fince ve Türkçe aslında akraba dillerdir dediğinizde burada bunun sadece nostaljik bir değeri var. Yani böyle değerlendiriyorlar hocam. Bunların ikisi arasında bir genetik ilişki en azından bu atmosferde kabul edilmiyor. Yani akrabalık konusu da artık burada yani hiçbir şekilde kabul görmeyen bir yaklaşım olduğunu, nostaljik bir artık yaklaşım olduğunu da söylemeliyim. Yani akrabalık konusu da artık burada yani hiçbir şekilde kabul görmeyen bir yaklaşım olduğunu, nostaljik bir artık yaklaşım olduğunu da söylemeliyim.
Evet, Uluhan Hocama ve Önder Hocama bu videoyu alıntılamama izin verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Biraz da ondan sonra benim hoşuma giden konuya gelelim o zaman. Fince'deki Türkçe kelimeler.
Daha önce de bahsetmiştim aslında bunlardan. Ama biraz daha birkaç kelime daha gördüm. O yüzden bunlardan tekrar bahsetmek istiyorum. Bunların ilki kalabaliikki, yani kalabalık. Bu Fince'de olan bir kelime. Fince'ye bu kelime İsveççe üzerinden geçmiş. Aşağı yukarı ne zaman geçtiğini de biliyoruz. O da 12. Demirbaş Charles, 12. Charles'ın İsveç kralı Osmanlı'ya sığınmasıyla başlıyor bu. Demirbaş Charles ve etrafındakiler Osmanlı'nın yanında 5 sene kadar geçiriyorlar. Bayağı zaman geçiriyorlar. Bu sırada bayağı da böyle borçlanıyorlar falan. <laughs> O yüzden sonra da Osmanlı bunların üzerine çullanıyor. Gerçekten ortaya bir kargaşa çıkıyor. Bu kargaşanın adına kalabalık deniyor. Kalabalık oldu deniyor ve Fince'ye İsveççe'ye bu kalabalık diye geçiyor. Veya kalabalıktır bilmiyorum. Sonra Fince'ye de bu kalabalık olarak yansıyor ve Türkçedeki kalabalık anlamından ziyade biraz daha böyle kargaşa, hengame anlamı var. Fince'de böyle de komik, işin komik bir tarafı Fince'de kala'nın balık demek olması. Böyle de bir şey var. Demirbaş Charles'ın yalnızca şunu da ekleyeyim. Sadece balık, kalabalık kelimesini getirmiyor. Aynı zamanda İsveç'e köfteleri getiriyor. Bu meşhur IKEA köfteleri. Onlar Türkiye'den gelme. Bu Demirbaş Charles sayesinde İsveç'e gitmiş ve aynı zamanda lahana dolmasını götürüyor. Lahana dolması Finlandiya'da da var hala. Çok sevilen bir şey. Birçok kafeteryada haftada bir çıkar. Biraz Rus usulüne göre de yapıyorlar bazıları. Bazıları biraz İsveç, yani dolayısıyla Osmanlı usulüne göre yapıyorlar ama genelde domuz etli oluyor. Yemeden önce biraz düşünün yani. Ama gerçekten güzel oluyor tadı. Tavsiye ederim. Ruslar üzerine smetana döküyorlar. Smetana dökebilirsiniz veya yoğurtla yiyebilirsiniz. Bence gayet güzel. Diğer kelime tavara ve toveri. Bu ikisi birbiriyle bağlantılı aslında. Tavara kelimesi ve toveri kelimesi ikisi de Rusçadan geliyor. Tavara, tavar ve tavariş kelimelerinden geliyorlar. Ve meğer bunlar da aslında Türkçeden geliyormuş. Türkçe davar, yani mal mülk anlamına gelen davar kelimesinden geliyor. Diğeri de davariş veya davarişçi kelimesinden geliyor. Yani hani Rusların böyle birbirine yoldaş anlamına söyledikleri, hani Komünist Partililer birbirine böyle tavariş der, yoldaş der ya filmlerde. Onu Türkçe'ye sonradan yoldaş diye tercüme etmişler. Herhalde böyle hani davarişçi Stalin demek pek yakışık almamış olacak. O yüzden biraz değiştirmişler onu. Bu da böyle bir kelime Fince'ye şeyden geçmiş. Ama Fince'de bu hani Komünist Parti veya işte solcu kullanım yok. Biraz daha arkadaş, dost anlamı var. Ve onun gibi bir kelime daha var aslında, kaveri. O da toveri'den bozma. Başka bir kelimeyi ona uydurmuşlar ve kaveri, o da arkadaş, dost anlamında daha çok kullanılan bir kelime ama onun da kökeninde aslında bir toveri var. Yani toveriye benzemiş olduğu için böyle bir kelime seçilmiş. Üçüncü bir kelimeden bahsetmek istiyorum. Bu da Kapakka kelimesi. Kapakka kelimesi kabak kelimesine benziyor diye düşünebilirsiniz. Zaten oradan geliyor. Bunu Profesör Doktor Hatice Şirin'in kitabından aldım. Çok ilginç. Kabak kelimesinden gelmesini o zamana kadar bilmiyordum. Rusça'da da kapak, peki ne anlama geliyor derseniz meyhane anlamına geliyor. Peki nereden böyle bir anlamı var? Bu da bildiğiniz su kabağından geliyor. Yani böyle hani yemek olarak yediğiniz kabaktan değil de hani duvarlara falan asılan, içinde su saklanan, eskiden daha ziyade su saklanmak için kullanılan, bugün biraz daha süs olarak kullanılıyor. Bizim evde bir tane var, onun fotoğrafını koyalım şimdi. O su kabaklarından yola çıkmış. Eskiden bunlar su için kullanılıyor. Su saklamak için kullanılıyor ve alkol saklamak için ve şarap saklamak için kullanılıyor. Hatice Hoca'nın kitabından biraz okumak istiyorum. Diyor ki kitabında, eski zamanlarda cam ve billur çok pahalı olduğundan su kabaklarının içi oyulup kurutularak su, şarap ve sair içeceklerin kabı olarak kullanılırdı. Osmanlı İmparatorluğu döneminde özellikle şarap saklama işine yarayan, büyüklüklerine göre şişe, tas veya kadeh yerine geçen içi oyulmuş kabaklar sadece Anadolu topraklarında değil, kabağın yetiştiği hemen her yerde ve Orta Asya Türk ülkelerinde de aynı amaca hizmet ederdi. 1552'de Korkunç İvan'ın Kazan'ı işgal etmesinin ardından Ruslar bu Türk kentinde şarapların kabak adı verilen kaplarda saklandığını ve içildiğini öğrenirler. Birkaç yıl içinde kültür etkileşiminin harikulade örneklerinden biri gerçekleşecektir. 1560'lı yıllarda Moskova'nın merkezinde bir adacık olan Balçuk'ta açılan tavernaya Tatar şarap kadehlerinin etkisiyle kabak adı verilir. Daha sonra hepsini okumayayım ama bu kabak adı veriliyor ve bir kere bu yerlere kabak adı yapışıyor, kalıyor. Ve 1591'de mesela İngiliz kraliçesi tarafından Rusya'ya gönderilen Giles Fisher of the Elder 1591'de yayınladığı kitapta diyor ki, Çar'ın idaresi altındaki her kentte Rus şarabı, bira ve bal şarabının satıldığı kabaklar veya içki mekanları var. Yani o dönemde bu isim yayılmış bile. Artık meyhanenin adı kabak olmuş. Ve Rusça böyle giren kelimenin anlamı meyhane haline dönüyor. Bizim kabağın anlamı meyhane oluyor. Daha sonra ilginç tarafı da şu. Tatarlar ve Orta Asya Türkleri meyhanelere kabak demeye başlıyorlar. Yani kabak kelimesi önce Türkçeden Rusça'ya gidiyor, sonra anlamı orada değişiyor, sonra geri geliyor başka bir anlamla tekrar yerleşiyor. Sadece Tatarca'ya yerleşmiyor, Fince'ye de geçiyor ve Fince'de bugün kapakka diye, hani böyle meyhane derken hani aklınıza güzel meyhane gelmesin, böyle leş gibi içilen ortam anlamına gelen kötü ya anlamda kullanılan bir kelime. Öyle yerlere kapakka deniyor. Ve Rusçadan geldiği de biliniyor. Böylelikle Rusça yoluyla Türkçe'den Fince'ye gelen üçüncü bir kelime veya dördüncü bir kelime görmüş olduk. Bunun yanı sıra aslında daha çok kelime var.
Mesela Mustafa Öner Hoca Ege Üniversitesi'nden, onun derlediği bir takım kelimeler var. Ama açıkçası ben bunları mesela sözlükte aradığım zaman bulamadım. Bir kısmı herhalde çok tarihsel kalmış. Emin değilim. Çok ilgimi çeken şu oldu. Mesela Bogatır Rusça. Sonra Finceye Pohattari olarak geliyor. Bunların kökeninde Bahadır kelimesi var. Sonra ne var? Mesela Bulgarcadan geçen bir kelime var. O da neydi? Bika. Fince'ye pika olarak geçiyor. Türkçe kökenli evli kadın, prenses anlamında. Türkçeden Bulgarca üzerinden Fince'ye geçmiş bir kelime. Daha sonra başka ne var? Mustafa Hoca'nın buldukları mesela benim kolay kolay bulamadığım kuşak, kusakkainen, şamba, sampi, tayıl, taipua, bükmek, eğilmek anlamında, başlık, paslikka, kürek, kurikka. Bunların bir kısmını ben hani sözlüğü açtığım zaman bulamıyorum. Başka ne var? Kazak mesela, asker olan Kazak, Rus Kazaklar, onlar da Rusça üzerinden geçmiş. Türkçe'de kalya kelimesi Osmanlıca'da kabak ve lahanadan pişirilmiş tereyağlı bir yemek manasına geliyor. Bugün Fince'ye de günlük dilde biraya kalya deniyor. Yani dostlar arasında. Sonra ne var? Tarakan, tarakan torakka. Bunlar hamam böceği anlamında. Sim, sima, sima, misina anlamında. Hepsini bilmiyorum bunların açıkçası. Ama Mustafa Hoca yazmış. Bir takım kaynaklardan derlemiş. Böyle bir takım kelimeler var. Çok ilginç kültür etkileşimleri. Biraz da sizlere bunlardan bahsetmiş olmak istedim. Umarım sizlere de ilginç gelmiştir. Sizin de bir takım sorularınız varsa lütfen tekrar yazın. Değerlendirelim, cevaplayalım. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.